Hepinize selamlar canlar. NICE Amına koyayım bugün sikiş var sikiş. Araya sikeceğim dedi bugün. Farm yapacağız, bonus yapacağız. Sadece ödeme kovalayacağız. Satın alım yapmayacağız. Ödüyorsun lan dedem. Hadi boş geçmemem lazım. Boş geçme artık evet. Güzel bir çarpan daha indir. Kupa indir, kırmızı indir. Hele çarpan ver. Amına niye çarpan atmıyorsun? Daha güzel ödemeler almamız lazım ya. Tamam 9000'den bonusa girdik ama daha güzel ödemeler alalım. Yani 9000 bin minimum. O da minimum. Böyle bonus miktarını ödemesi gerekiyor. Çarpan. Ya niye çarpan atmıyorsun? Krize sokma. Yeşil gönder. Sarı gönder. Mor gönder. Yüzük de gönder lan. Güzel. Çarpanımız en azından güzel. Şöyle tertemiz 15 çarpanımız oldu. 8'de spinimiz var. Dedem yapman gerekeni biliyorsun ya. Gerçekten yapman gerekeni biliyorsun hadi bakalım. Hadi oğlum sarı gönder. Ananı sikeyim Yeşil. Kupa ver dede. Dede kupa. Ananı koydum ya Niye kupa vermiyorsun ya? Tertemiz çarpanımız var. Kupaları versen muhtemelen arkasına kırmızı da gelecek ama neyse 7000 oldu. Üç Spin'imiz var dediğim gibi minimum Bonus miktarını çıkartması gerekiyor Hadi dedem Son Spin de verdin Amma koyayım senin ya Ananı sikeyim senin ya Son iki video kayıp Umarım bu video kayıp olmaz bak Umarım bu video Kayıp olmaz Farm yapıcam abi kolay kolay satın alım yapmayı düşünmüyorum Satın alım Üzüyor bizi ya harbiden İnanılmaz Yüzüğü ne. şansı da açacağım. Şansı aç kapa yapmayı düşünüyorum. Bir açık 3 atarız. Kapalı 3 atarız. Duruma göre bakarız. Çarpan. E de versene çarpan. Yeşil Sarı. Ama bu numaralik skateri gönderme anasını sikim 1 ve 2 tane gelmesi bize hiçbir şey ifade etmiyor. Aynı şekilde 3 de öyle ver 4 tane. Amına koyduğum 1 de 2 de bırakıyorsun niye göndermiyorsun geri kalanları. Ananı sikim. Patlama yaptıktan sonra gelecek zannettim ama. Maalesef gelmedi. Mavi gönder. Hadi skater de gönderiyorsun iki tane. Hadi güzelim. Hadi bir tane, bir iki tane daha verdin dede. İki tane daha gönder lan. Ananı sikeceğim ama senin ya. Çarpa artık kardan oğlum bunları ben söylemeyeyim ya bir kere de ben söylemeden at ya dede Ananı sikiyim Ekranda siketur olmasa belki çarpan gelecekti Sarı Bugün dededen var ya harbiden Hani seve seve değil de diğer türlü denler ya o şekilde ödemeler almamız gerekiyor farm yaparken serisinden bonuslarla ya da güzel patlamaların arkasına çarpanlarla bir hareketlilik yapması lazım yapmazsa sıkıntı çünkü bitirebilir ver dede bir tane daha ver bak hadi Oğlum bir tane daha versene niye göndermiyorsun? 3 tane atıyorsun ekstradan sıradan bir tane de patlama yapıyorsun ama dördüncü hiçbir şekilde göndermiyorsun. Sketer olmasa o kadar güzel olacak ki Belki de dediğim gibi Her zaman söylüyorum ekranda bir veya iki olmasa çarpanların önünü kapatıyor Devamı gelir mi lan Denir, Devamını niye getirmiyorsun ya Dertemiz 11 çarpanımız var. Neden devamını getirmiyorsun? Sürekli 3'te bırakıyor abi. 3 değil. 2 değil. 3 değil. Bize direkt 4 tane atması lazım. Aksi takdirde hiçbir iş yaramaz. Çünkü 3 tane attıktan sonra patlama yapsa bile 4.yi indirmedi. Onu da indirmesi lazım. Mavi gönder, yeşil gönder. Sarı gönder, ne bileyim kupa gönder. Ne de, de şaka mısın ya? Bak şaka mısın sen? Amına koyduğumun evladım niye patlama yapmıyorsun? Çarpan attığın zaman yeni huy edindin ya. Çarpan geliyorsa patlama yapmıyor arkadaş. Yeni yeni huylar edindi. Gerçekten bunu defalarca kez yaptı. Özellikle şu son 2-3 günde. çarpan Dede çarpan atsana Link katımız var ya gözünü seveyim Arkadaş yani boş ekrana çarpan atıyorsun Bu ekranlara niye çarpan gelmiyor anlamıştım yine Seviyor ya gerçekten boş ekrana çarpan atmaya bayılıyor Buraya çarpan Yok Sarı gönder. Bize var ya senin içinden bir bonus lazım. Yoksa zor yani. Harbiden çok zor. Yani ekranlar çok kötü. Çarpan! Bir tık daha devam ettim lan! Yüzükte de DEDE de! Amına koydum! bir gelse yüzük ardına ne yapayım kupa belki kup saatine gelecek ama işte yapmıyor arkadaş çarpan bak buraya attın yok arkadaş o numuneli geliyor yine ekrana arasını siktimin numuneliği geliyor ya mavi mor devam et bir tık evet bir tane daha sağlam çarpan kaldı lan dede bir tane daha çarpan at bir tane daha atsa var ya o kadar güzel olacak ki söylemek için harbiden zor tutuyorum kendimi ama sövdürecek bunu yapmadan rahat edemiyor çünkü Hadi artık. Hadi artık ekstra bir şeyler yapman lazım. Hadi bir tane. Gönder iki tane daha. Vay, iki tane koyayım ya. Bu kadar amına koyayım. Hadi bak Maxbet'ten bekler. Bunu da girdik. İşte güzel bir merak ettik. Ödemen lazım. Evet kum saati. Dedesi alan bir çarpanat. Kaldır lan. O kolunu kaldır. Büyük çarpanları diye. Mükemmel lan katımız. Nice amına koyayım olur. İçine gelse olur 6 çarpanla buradan dert temiz 16.200 aldık devamı da gelsin ama devamı var ya çok güzel bir şekilde gelsin. Hadi canımın içine kaldı dede, dede çarpan katınız mükemmel hadi var. ver ananı sikeyim çarpanlar bak kupa da geliyor dede buraya çarpan at artık ananı sikeyim bin katı ver. Bu kadar amın koyayım ya. 14 bin katına, 8 şarpanına, kör seksiz, 114 bin lira koyarlar dedi. İçinden geçenler dedi. Daha da 13 spinimiz var dedi. Daha da 13 spinimiz var hadi. Umarım böyle bitirmezsin bak hadi. Mor. Mor gelsin kırmızı yüzük hepsi gelecek ama. boş geçmemen lazım. Bir tane boş geçmemen gerekiyor. Hadi. Dede 13 spin boş mu geçeceksin gerçekten? Son spin. Ananın Amanı sikeyim senin ya. Amına bir <laughs> evladı ya. Bu kadar olmaz arkadaş. 50binden vurdum. Lütfen rica ediyorum az önceki gibi yapma Evet ödemeler az önceki gibi olabilir Ana Boş geçmeler az önceki gibi olmasın evet devamını getir Yeşil gönder mavi gönder Gönder Musat'tan sonra ne varsa göndermen lazım Çarpanımız fena değil ama çok daha güzel olması gerekiyor Hadi neden benim Hadi güzelim benim yapacaksın ya Yapmak zorundasın kırmızı bir tane bir çarpan falan. bir tane bir çarpan falan. mavi gelebilir, yüzük gelebilir. Ve Ananı sikiyim bir tane bir çarpan ben artık. Ben ekranı yapayım olur. Yani büyük çarpan istiyorum. İki atıyor. Artık bu saatten sonra ikiye bile kalıyoruz. Çünkü son iki videomuz kayıp. Ne kadar ödeme varsa almamız gerekiyor. Bir çarpan olsun. Bir çarpanı bile beklerim ya artık bu saatten sonra. O bir çarpanı bile isterim yani. Hadi hadi boş geç lazım. Çarpan. Aman akıyım niye atmıyorsun? Niye adam akıllı çarpan atmıyorsun? Bir tane büyük versen ne bileyim 50 olur. La 50'yi geçtim anasını sikeyim 25 bile olsa kabulüm ya. Ver. Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun? Sıkıntılarım var. Tamam kutu attın sen attın. Ay sonunu yapayım. Yeşil de gönder, mor da gönder. Mavi de ver lan. Olur bir tanem, olur güzelim, olur aşkım benim. Bir yedi katına, yirmi çarpanla da şöyle kırtıksız. Otuz dokuz bin altı yüz lira. Daha bir sipilimiz var. Almamız gerekiyor. Hadi bir tanem benim. Yeşil. Aferin sana. Çarpan. Dede çarpan ver. Dede çarpan at artık. devamı gelmese de olur. 3575 katı çünkü. Tam temiz 25 çarpanla da 89 300 lira. Son 4000. Hadi aşkım. Hadi iki gözüm şey. Kaldır hiç bekleme. Hiç bekleme kaldır lan. lanı siki baksana çarpanı. Oyunda bir çarpan olsa bir çarpan isteyeceğim bak o derece. Ver son tipinde sen vermesen de olur. Tertemiz aldık. Gerçeksiz aldık. Sıkıntısız aldık. Artık son iki kayıp videosundan sonra bir nevi problemsiz aldık diyebilirim. Kaçıyorum canlar. Daha fazla uzatmıyorum. Kayıpların arası çıkacak dedim. Geldim tertemiz çıkarttım. Geleneği bozmayacağım yine. 3 kişiye cephan şey şeklini yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Seviyorsunuz. Görüşmek <laughs> üzere.